Bugün sevinçli, keyifli bir protokolü yapmak üzere on iki Şubat Belediye Başkanlığımızdayız. dokuz ayrı farklı alanda, dokuz sınıf kategorisinde ilk yıldan itibaren yirmi bin olarak başlayıp bir milyon yedi yüz binin üzerinde öğrenciye ulaşmış olan Kahramanmaraş Bilgiyle Buluşuyor projesi artarak hem kemiyet hem keyfiyet bakımından artarak devam ediyor. Tabii özellikle eğitim sistemindeki gelişmeler, biraz önce de başkanımız sizlere Latife ile beraber üniversite sınavlarından bahsetti. Hazırlananlar varsa kursumuz var diye. Gerek üniversite sınavlarında gerekse L G S sınavlarında öğrencilerimizin başarılı olması için biz eğitimciler test kitaplarına çalıştıklarının çok daha fazlasını kitap okumaya zaman ayırmalarını tavsiye ediyoruz. Çok okuyan öğrencilerimiz çok daha başarılı oluyorlar. Bunun e, yüksek başarı kat eden öğrencilerimizin tecrübelerinden de anlıyoruz. E, zor bir zamanda geçiyoruz. Pandemi süreci devam ediyor. Pazartesi günü de inşallah okullarımızı ana sınıfı ve birinci sınıflardan başlamak üzere seyreltilmiş sınıflarda kontrollü bir şekilde öğrencilerimizle yüz yüze buluşmayı gerçekleştirmiş olacağız. Ümit ve temenni ediyoruz ki bu süreç sağlıklı bir şekilde yürüdüğünde ilimizdeki yaklaşık üç yüz bin öğrencimiz öğrencilerimizle buluşsun, öğretmenlerimizle buluşsun istiyoruz. Ama ilk planda ana sınıfı ve birinci sınıflarımızda buluşmuş olacak. Ama kitaplarımız bu proje kapsamında öğrencilerimize ulaştırılacak. Öğrencilerimiz uzaktan eğitim sistemi içerisinde de gerek evlerinde gerekse ilerleyen zaman dilimi içerisinde yüz yüze buluşma imkanı olursa da okullarımızda öğretmenlerimizin himayesinde bu proje devam etmiş olacak. Ben ilk günden itibaren, proje başladığı andan itibaren maddi manevi destek veren ve ciddi bir katkı sağlayan on iki Şubat Belediye'mize ve başkanımıza çok teşekkür ediyoruz eğitime vermiş olduğu katkıdan dolayı. Eğitime yapılan yatırım hiç zayi olmaz. Elbette belediyelerimizin e, çamura, çukura, çöpe vesaireye yaptığı yatırımlar da var. Bunlar da çok önemli vatandaşlarımız için. Ama bunlar bir anlık sorunu çözse bile eğitime yapılan yatırımın çok daha kalıcı olduğunu ve bu memlekete, bu millete, bu milletin çocuklarına yapılan yatırım e, geleceğe olan yatırım olduğunu hepimiz biliyoruz. Başlangıçta e, az görünür olsa bile kalıcılığı çok daha fazla olan bir hizmet olduğu için e, genelde de tercih edilen bir alan olmamasıyla beraber buna rağmen Desteklerini hiç esirgemeden devam ettirdiği için başkanımıza teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Bu süreçte öğrencilerimizi motive eden, süreci takip eden, e, sağlıklı bir şekilde yürümesini sağlayacak olan öğretmenlerimize, okul yöneticilerimize, ilçelerimizdeki ilçe milli eğitim müdürlerimize ve ekiplerine teşekkür ediyoruz. Bu bizim çok önem verdiğimiz, Milli Eğitim Müdürlüğü olarak da önem verdiğimiz ve sonuçlarından da çok iyi neticeler aldığımız bir proje. Umuyor ve temenni ediyoruz ki bu özellikle öğrencilerimizin yüz yüze eğitimden uzak kaldığı zamanlarda daha çok kitap okumaya zamanları da olacaktır. Bu süreci de en iyi şekilde değerlendireceklerini düşünüyorum. Hayırlı olmasını, uğurlu olmasını, her geçen yıl kalitesi ve sayısı artarak devam ediyor. Bu sürecin ebedi olarak devam etmesini ümit ve temenni ediyorum. Tekrar başkanımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Biraz önce Sayın Milli Eğitim Müdürümüz de ifade ettiler. Bizim belediyelerimizin fiziki alanda çalışmalar var. Yol gibi, asfalt gibi, park gibi, yeşil alan gibi. Bunların yanında bizim için her zaman söylüyorum, o fiziki çalışmaların çok daha önünde bizim de öncelik olarak aldığımız eğitim çalışmalarımız var. Çünkü biz biliriz ki bu ülkenin, yani Türkiye'mizin hem ulusal düzeyde hem uluslararası alanda çok daha iyi konumlara, iyi seviyelere taşınabilme, taşınabilmesinin en önemli faktörü iyi yetişmiş insanlar. Yani bu yeni gençliği <clears throat> inşallah ne kadar iyi yetiştirebilirsek Türkiye'nin geleceği ve Türkiye'nin uluslararası alandaki itibarı, saygınlığı çok daha ön saflara taşınacak. Görüyorsunuz Türkiye son dönemlerde gerçekten hem ulusal hem de uluslararası düzeyde çok iyi mücadele ediyor. O küreselcilere, emperyalistlere karşı ülkemizin menfaatini korumak bakımından, ülkemizin menfaatini uluslararası boyutta çok daha iyi savunmak bakımından çok güzel neticeler elde ediyoruz. Bugüne kadar bu ülkeyi çok rahat dışarıdan yönetebiliriz havasında, havasındakiler artık bu ülkenin bağımsız olduğunu, kendi kendine ayaklar üzerinde ülkesini çok daha iyi yöneteceğini, uluslararası alanda da çok iyi temsil edeceğini gösteriyor. İşte bunun en önemli faktörü değerli arkadaşlarım eğitim.
Biz de bu bağlamda Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber gerçekten farklı noktalarda güzel çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi bazen ifade ediyorum, beş altı tane okul yaptık. Yani belediyelerin için, içinde gerçekten bizim kadar okul yapan başka bir belediye de yok. Her sene okullarımız açılacağı zaman kitaplar devletimizden, çantalar, kırtasiyeler belediyemizden diyerek on beş ila on sekiz bin arasında kırtasiye çantalar aldık. Çocuklarımızın okul başlangıçlarında ailelerine yardımcı olmak bakımından. Bir başka çalışma alanımız özellikle dar gelirli ailelerimizin çocuklarının üniversiteye hazırlığında dezavantajlarını ortadan kaldırmak, onlara üniversite imtihanlarına hazırlama imkanını sağlamak bakımından ücretsiz üniversite hazırlık kursları düzenledik. Bu sene de inşallah çalışmalarımızı başlattık. Eğer bu pandemi sıkıntısı olmazsa ya da biraz daha sınıflarımızı küçük tutarak inşallah onu sağlamaya çalışacağız. Bir taraftan uzaktan eğitim, bir taraftan da yüz yüze olmak üzere. Ülkemizin geleceğine birer taş koyalım istiyoruz. Gerçekten Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber çalışıyoruz. İşte bugünkü imzalayacağımız protokolda bu çalışmalarımızın bir örneği. Kahramanmaraş Bilgiyle Buluşuyor projesi dedik konunun adına. Her sene altmış ila yetmiş bin civarında kitap aldık. Sayın Müdürümüzün ifade ettiği gibi dokuz sınıflı, yani ilkokul ikiden itibaren lise son sınıfa kadar, bir öncesine kadar dokuz aralıklı çocuklarımızın seviyelerine göre Milli Eğitim Müdürlüğümüzde kitaplar seçerek onların okuması için beşli setler halinde bütün okullarımıza dağıtıyoruz. Sadece on iki Şubat'ın okullarına değil, Kahramanmaraş'ımızda ne kadar okul varsa tümüne. Ve gene sizler de biliyorsunuz, daha sonra bu kitapları dağıttıktan belli bir süre sonra çocuklarımız kitapları ne kadar okumuş, ne kadar anlamış, onu tespit bakımından Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber bir sınav yapıyoruz. En son yaptığımız sınavda yetmiş iki bin öğrencimiz o sınavlara katılmıştı. Bu da gösteriyor ki uyguladığımız proje değerli ve semeresini de veriyor. Değerli arkadaşlar, her şey dediğiniz gibi çalışmayla mümkün ya, insan aklını, insan zihnini geliştiren önemli, en önemli faktörlerden bir tanesi de okumak.
Okudukça zihniniz gelişiyor, düşünme kabiliyetiniz gelişiyor. Biz de bu bağlamda bu çocuklarımızın bu durumlarına katkı olması bakımından bu kitapları, bu eğitim çalışmalarını yapmaya devam edeceğiz. Kitaplarımızı almaya devam edeceğiz. Bu bağlamda Milli Eğitim Müdürlüğümüz, başta Sayın Müdürümüz olmak üzere öğretmen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, çocuklarımızla beraber bu projenin gelişiminde, bu projenin oluşmasında, daha verimli olmasında çok önemli gayretler gösteriyorlar. Tabii ki biz bir eğitim kurumu değiliz. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber bu eğitim çalışmasını birlikte yürütüyoruz. Onların danışmanlığında, onların bize gösterdiği yol noktasında. İnşallah bu ülkenin geleceği çok daha iyi olacak değerli arkadaşlar. Gerçekten inşallah buna inanalım. Türkiye artık büyük bir ülke. Gerçekten büyük bir ülke. Türkiye'nin bugün, bakın Türkiye'nin büyük olduğunu gösteren göstergelerden en önemlisi bugün Türkiye'nin on üç ülkede askeri üssü var. Yakın bir zamanda Libya'da olacak, yakın bir zamanda Kıbrıs'ta olacak inşallah. Ve biraz dün Sayın Bakanımız da söyledi, Türkiye artık kendi sınırlarındaki bir Türkiye değil. Hinterland'da olan, başka alanlarda da, yani dünyanın başka alanlarında Türkiye'nin sınırları farklı. Yani şimdi başka bir ülkede askeri üssünüz varsa hinterlandınız oralara kadar uzanıyor demektir. Bakın bin dokuz yüz elli iki yılında Amerikalılar gelmiş, İncirlik'te üs kurmuş. elli iki yılında. Türkiye son on senede bu kabil çalışmaları çok güzel bir şekilde yürütmüş. Ve inşallah devam edecek. Birliğimiz, bütünlüğümüz kavi oldukça, sağlam oldukça bu ülkeyi Allah'ın yardımıyla kimse yenemeyecek. Ve her şeyden inşallah çok daha iyi neticelerle ortaya çıkacağız. Ben bir defa daha değerli müdürümüze ve çalışma arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize projeye verdikleri katkılardan dolayı gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber olduk. Sizlere de bugünkü bu toplantımıza iştiraklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Haydi bismillah.
Sayın Başkanım. Müdürüm böyleyiz efendim.
Evet.
Başkanım.